Evet. Nihat Karagün'ü geride bıraktık. Ee, İlknur Demirtaş, mimar. Tanıyor musun İlknur Demirtaş'ı?
Evet, İlknur Hanım'ı tanırım. İlknur Hanım iki bin on dokuz yılında Adnan Yaşar Görmez'in listesinden, kadın kontenjanından belediye meclis üyesi seçildi.
Hı hı.
Fakat kısa bir süre sonra AK Parti'den istifa etti.
Hmm, neden? Biliyor musun sebebini?
Yani, yani sebebiyle ilgili bir şeyler söylendi ama tabii bunlar fısıltıdan ibaret. Şimdi burada kamuoyu önünde bunları açıklamak istemiyorum.
Yani anladım.
AK Parti'den istifa edip Deva Partisi'ne geçti.
Kendisinden bir açıklama gelebilir bu arada yani en azından insanlar bilir.
Evet. Deva Partisi'ne geçti. Hatta yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yanlış hafızamı biraz zorluyorum çünkü pandemi dönemlerine de denk geldi ya, biraz koptu.
Hmm. Evet, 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 olabilir. Çok bilgi var ya.
Evet, Deva Partisi Torbalı ilçe başkanlığı yaptı diye de biliyorum. Yanlışsam beni arayıp düzelttirebilir.
Evet, evet, düzeltebilir, evet.
Bir nevi bir süre Deva Partisi bünyesinde siyaset yaptı. Akabinde rahmetli İsmail Uygur vefat ettikten sonra biliyorsunuz meclis, meclis üyeleri arasından bir belediye başkanı seçilecekti.
Hı hı.
O dönemde İlknur Hanım tekrar AK Parti'ye geçti.
Hmm,
Neden geçti, niçin geçti bilmiyorum. Hatta o dönem bir takım ortaya spekülasyonlar dağıtıldı. Onları enine boyuna tartışmak bizi aşar, bizi ilgilendirmez.
anladım.
Herkesin kendi vicdanı. Bu yüzden bir minnet olarak bana bakarsanız çok da kritik bir yere yazılmış. Diken üstü.
Evet, on üç sana göre diken üstü on üç mü? Bak bunu bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum burada sizinle beraber. on üç Vedat'a göre diken üstü. Neden diken üstü Vedat?
Şimdi şöyle, önceki dönemin meclis üyesi dağılımını baz aldığımızda Cumhuriyet Halk Partisi yanlış hatırlamıyorsam on dört meclis üyesini normal çıkardı.
Alalım. Tamam.
üç de kontenjandan toplam on yedi meclis üyesi çıkardı. Bir daha ben de sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yani burada.
Evet. Önceki dönemde on yedi kişiyi Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak çıkardı.
Evet.
Bunlardan Ömer Şentürk, Musa Serbest ve Özkan Altun kontenjandan girdi.
Özkan Altun.
Yani rahmetli İsmail Uygur sadece on dört tane meclis üyesi çıkardı.
Evet.
AK Parti'ye döndüğümüzde de AK Parti'de de dağılım aynı şekilde oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Evet. Kontenjandan da Nuh Aktaş, Mehmet Nuri Bulut, Nevzat Aydın.
Bulut, Nevzat Aydın. Bu kişiler kontenjan yazıldı fakat Adnan Yaşar Görmez kazanamayınca maalesef bu kişiler meclise giremedi.
Ondan dolayı şimdi baktığımızda bu Adnan Yaşar Görmez zamanındaki meclis üyeleri dağılımı on iki, on üç, on dört bandındaydı. Ama bu sefer İYİ Parti faktörü var.
Çok farklı. Evet. Yani kimsenin konuşmadığı ama aslında evet, biz İYİ Parti ile konuşacağız.
Biz konuşacağız. Biz İYİ Parti'yi de konuşacağız.
Bu arada gerçekten sürekli Cumhuriyet Halk, Halk Partisi ile AK Parti arasında bir seçim oluyormuş gibi ama aslında değil. Yani bunun İYİ Partisi var, Zafer Partisi var, DEM Partisi var, Saadet Partisi var. Yani bunlar şu an bilinenler.
Tabii tip var.
TİP var.
Bunları da konuşacağız. Bunları da değerlendireceğiz.
Tabii bağımsızlar var. Yani bize ulaşan çok insan var. Onları da konuk edeceğiz büyük ihtimalle hepsini burada.
Evet. O yüzden dediğim ben İlknur Hanım'ı diken üstünde görüyorum.
Biz hepsini konuşacağız. Doğru. Diken üstü görüyorsun. Yani Dik Nurhan'ın diken üstü ise Esra Erol.
Yani yüzde elli, yüzde elli
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu ismi duyunca bir şey oldum.
Esra.
Yani hepiniz illa ki öyle olacaksınız.
<laughs>
Esra Hanım'ın isim, yani isim ve soy isim benzerliği direkt şey oldum. Yani bizim bildiğimiz Esra Erol mu bu yoksa? Ben çünkü tanımıyorum kendisini.
Ya ben de tanımıyorum. Hatta sosyal medyadan
Bir an bu Torbalı'ya taşındı da AK Parti'den <laughs> listeye mi girdi diye çok böyle bir şey oldum. Ama sonra finans uzmanı deyince ya dedim o değil, evet.
evet, ben de Esra Hanım'ı tanımıyorum.
Bir afalladım yani.
Ben de Esra Erol'u tanımıyorum.
<laughs>
Hatta sosyal medyadan Esra Erol diye bir arattırdım.
Hı.
Hep şey çıktı, bu evlilik, izdivaç programı.
E öyle <laughs> çünkü onu öyle bildiğimiz Esra Erol o.
<laughs> Yani lütfen Esra Hanım'a da buradan sesleniyorum.
Evet. Evet.
Torbalı'da siyaset yapacaksanız bunlara hazır olun ve lütfen bir sosyal medya hesabı açın ki insanlar bakıp ya bu kimdir diye bilsinler.
Bunlara hazır olun. <laughs> Bence şey ama yani bu esprilere zaten maruz kalıyordur kendisi yani.
Tabii özel hayatında da, üniversitede de, kendi arkadaş çevresinde de
Evet. Biz ilk, ilk yapan biz değiliz yani. Kesinlikle buna eminim.
bir şey diyemem. Umarım hoşgörülü bir hanımefendidir.
Evet.
Kendisine de hayırlı olsun demeyeyim.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Tabii tabii yani hepsi için kesinlikle iyi çalışmalar diliyoruz buna.
Çünkü zor bir sıralama. on dört zor bir sıralama. Evet, bu arada Esra Hanım kendisini tanıtmak isterse buyursun, programımıza da katılabilir.
Tabii gazetemize de sayfamıza da ulaşabilir. Her zaman telefonlarımız ve kapımız açıktır. Yani AK Parti'ye devam edebiliriz. Ee,
Tabii kısaca bence bir basalım. Yani
hızlı bir geçiş yapalım ister misin? Çünkü bundan sonra yani on üç sana göre diken üstüydü.
evet.
on dört ne?
Ya on dört bence yüzde yirmi seçilme şansı. yüzde yirmi olarak.
O bayağı seninki şeymiş ya, böyle tek ip üstü. Yani bu ip bir ip üzerinde yürüyecek değil mi?
Evet, bu yani bir ip üzerinde burada.
Diken üstü de değil bayağı.
Evet, öbürlerine de kısaca değinelim, ayıp olmasın.
Tamam, Sabri Alan var on beşinci sırada.
Sabri Alan Milliyetçi Hareket Partisi kontenjanından girdi. Şu var, Sabri Bey gücenmesin ama bugün birkaç Milliyetçi Hareket Partisi'nden telefon aldım demiştim ya. Çoğunluğu Sabri Alan içindi. Ya aramıza sonradan geldi, nasıl listeye yazılır gibi bir bana serzenişte bulundular.
Hı hı.
Ben bunu parti içerisinde herhangi bir nifak tohumu sokmak için anlatmıyorum.
Ama gerçek bu.
Gerçek bu.
Bu söylüyorlar.
Maalesef.
Yani bunu Sabri abi de biliyordur. Ben tanımıyorum kendisini ama yani o sevinirken başkaları üzüldü. Çünkü o kısmı hayal eden arkadaşları oldu.
Evet.
Yani gerçek bu.
Yapacak bir şey yok.
Küskünlükler olacak, dargınlıklar olacak.
Tamam.
Biliyoruz yani bu süreci. Salih Coşkun Özçolak.
Şimdi Salih Bey çok değerli bir doktorumuz. Uzun yıllar sağlık alanında bizlere hizmet etti. Siyasete atıldı. Daha önce İYİ Parti üyesiydi.
Ha, bilmiyorum.
Evet. İYİ Parti üyesiydi. İYİ Parti'den istifa etti. AK Parti'ye geçti. Ben bunu Özgür Erman Çağlar'ın bir stratejik hamlesi olarak değerlendiriyorum.
Ha, ama on altıncı sıradan peki. on altıncı sırayı?
Burada şu mesajı vermiş bence. Çalış.
He.
Bizim için değerlisin ama geçmişinde AK Parti kimliği yok.
Ben matematik olarak sana bir şey sormak istiyorum Vedat. Yani çok lafını kestim ama örnek veriyorum. Şimdi Salih Coşkun Özçolak'ın meclise girmesi için AK Parti'nin meclis adaylarında ne kadar oy alması lazım?
Yani şöyle çok zor bir soru. Nitekim belli bir seçmen sayısı var. Sandığa gidecek var, sandığa gitmeyecek var, geçerli oy sayısı var.
Hı hı.
Üçüncü,
Ya yüzdelik olarak mesela bir, bir karşılığı var mı sence, bir söyleyebilir misin?
yani şöyle tahmin edeyim, eğer seçim iki parti arasında giderse çoğunluk olarak ya atıyorum İYİ Parti ve diğer partiler barajı geçemezse, iki parti arasında giderse Özgür Erman Çağlar'ın şöyle yüzde altmış ikiye yüzde otuz sekiz bir denge sağlaması gerekiyor.
Hı hı, çoğunluk olarak. on altının içeri girebilmesi için mi?
Evet.
Aa, bilmiyorum. Bunu bu listeyle yani şöyle o zaman yani Salih Coşkun Özçolak'tan itibaren yani diğerlerini illaki konuşacağız ama hepsinin yoğun bir oy getirmesi gerekiyor partiye.
Ya yoğun.
Kendi başına yani en az kaç oy getirmesi gerekiyor mesela?
Şimdi dediğim gibi kaç kişi sandığa gidecek?
on altıncı sıranın ha, o bu ha, sayı ortalamalı bir istatistikler de lazım.
Kaç kişi oy, kaç oy geçerli? Tabii istatistikler değişir. Şimdi yüz altmış bin kişi seçime giderse bin altı yüz oy yüzde bir yapar.
Doğru, doğru, doğru.
yüz elli bin kişi seçime giderse bin beş yüz oy yüzde bir yapar.
Hı hı.
Ama şu var. O hani seçilenden sonraki üç dört kişinin tekrar meclise girme ihtimali var. Çünkü şöyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden örnek vereyim. Rahmetli İsmail Uygur. İsmail Uygur vefat etti. Mithat Tekin meclis üyeliğinden belediye başkanı seçildi.
Hı hı.
Yeri boşaldı.
Ha, yedek olan geldi.
Yedek hemen şey geldi. Yani Engin yok.
Şimdi
Arif Yaşlak geldi.
aa evet doğru doğru.
Evet, mesela Arif Yaşlak yedekti, geldi.
Aa, evet.
Sonra Sayın Yıldız Sivrikaya Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olmak için meclis üyeliğinden istifa etti.
Hı hı. Yeri boşaldı.
Yeri boşaldı. Ayrancılardan Engin kim? Engin Bey geldi. Engin Gülten.
Engin Gülten.
Burada Engin Gülten de tekrar Övünç Bey'in listesinde yer almış.
Evet.
Ona da bu vesileyle hayırlı olsun diyelim.
Hı hı. Hayırlı olsun kendisine de, partisine de.
Değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz.
Evet.
Engin Bey'i de değerlendireceğiz.
Yarın da Cumhuriyet Halk Partisi'ni değerlendiriyoruz.
Evet. O yüzden yani şimdi Salih Bey on altıncı sırada ama dediğiniz gibi dünya fani.
Peki sana
Sağlık sorunları var.
öyle canım. AK Parti çok inanılmaz bir oy alırsa kendisini meclise görürüz.
Evet.
Ama çok zor bir seçim bizi bekliyor bu arada.
Tabii ki.
Bence hepsi de bunun çok net farkında.
Evet.
Peki o zaman şunu sorayım sana. Yani gerçi baş, başında söyledim bunu ama yani sen nasıl gördün bu listeyi? AK Parti'nin bu listesini Özgür Erman Çağlar'ın ya da daha doğrusu gerçi kimin net hazırladığını, nasıl hazırladığını bilmiyoruz ama yani benim bugün çarşıda gezerken insanlardan aldığım tepkiler şöyleydi. Kimisi AK Partiliydi, kimisi Cumhuriyet Halk Partiliydi, kimisi başka partilerin safındaydı. Yani ben çok hakim değilim bu konulara ama genel olarak şu kısa sürede duyduğum duyum şuydu. Kadro zayıf. Ortaya koyulan meclis üyeleri listesi zayıf. Yani net duyduğumu söylüyorum şu anda size. Ne duyduysam onu aktarıyorum buradan. Yani illaki buna karar veren merci bunu zayıf olarak görmemiştir. Zaten görse öyle karar vermez. Onlar iddialı görüyordur ya da güçlü görüyordur, inanmıştır bu listeye. Ancak bizim meydanda özellikle bu e, merkezi alanda aldığımız duyumlar bu yönde. İnsanların yaptığı konuşmalar bu yönde. Onların da kulağına gidecektir eminim ki. Ama benim genel olarak duyduğum duyum zayıf bir listeymiş. Çok daha iyi bir liste çıkartılabilirmiş. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bunu şöyle izahını yapayım. Şimdi bakın, burada özellikle bu dönem ben anlamıyorum, bir diğer partilerde bir algıda kapanma durumu söz konusu.
Ben konuştuklarını aktardım insanların.
Yani tam olarak ben onun sosyolojik, psikolojik deyimini bilmiyorum.
Nasıl?
AK Partililer biz kazandık diyor. C H P'liler biz kazandık diyor. Çünkü bu da hep aynı çevrenin içindeler.
Ha, bir kör olma durumu var değil mi?
Kör olma durumu var.
Yani şimdi ben hep AK Partililerle gezdiğimde şey oluyor yani AK Parti kazanmış hissine kapılabilirim.
Evet.
Doğru. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'yle gezdiğimde bu seçimi biz kazandık. Çünkü etrafımdaki herkes aynı şeyi söylüyor bana.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Burada yanılıyorlar.
Ama biz öyle düşünmüyoruz. Biz çünkü hepsinin içinde geziyoruz.
Yani bu yüzden bu yüzden bazı kişiler bana hep sitem ediyor. Ya sen de hiç mi biz güzel bir şey yapmıyoruz, biz kazanamaz mıyız diyorlar. Hayır, elbette kazanabilirsiniz ama kör olmuş bir kitle var.
Ama biz gerçekçiyiz. Evet.
Sayın Övünç Demir, Özgür Erman Çağlar, Melih Terzioğlu tabii ki tecrübeli kişiler.
Evet.
Bu algılara kapılmayacaklarına ben yürekten inanıyorum. Ama şu durum da var. Evet, AK Parti'nin listesiyle ilgili ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden olsun, İyi Parti'den olsun veyahut AK Parti'nin kendi içerisinden uzun yıllardır siyaset yapan kişilerden liste çok zayıf durumlarını, yorumlarını bizzat kendim aldım. Hatta şöyle söyleyeyim, Yani Cumhuriyet, evet, evet.
Öyle. İyi yorum almadım ben ya. Ben iyi yorum almadım açıkçası.
Bugün şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse seçimi kazandık diye davul zurna çalma durumuna geldi.
O öyleydi.
Biz parti önlerine gittik bugün.
Evet.
Parti işlerine girdik. Listeler açıklandıktan sonra. Cumhuriyet Halk Partisi, hani bu konuşmanın başında dedik ya şu an Torbalı'daki en mutlu kişi listedeki ilk on kişi diye.
Rahmi Uçar. Evet.
Hayır, onu eksik söylemişiz. Cumhuriyet Halk Partililer de çok mutlu.
<laughs> Doğru, doğru.
<laughs> Bunu da belirtmek istiyorum.
Bu listeden sonra evet. Mutluydu yani insanlar, biz gidip baktığımızda partinin önüne gittik listeyi almak için. Gayet de hepsinin keyfi yerindeydi. Yani
Evet, diğer kişilere de kısaca değinelim, ayıp olmasın. Şimdi on yedinci sırada İsmail Demirtaş var.
evet. Hı.
Tanımıyorum. on sekizinci sırada Fevzi Bey var. Tanımıyorum. on dokuzuncu sırada Erdoğan İçer var. Tanımıyorum. yirminci sırada Mehmet Akaca. Mehmet abiyi çok iyi tanırım.
Hı. Mehmet abi tanırız evet.
Emekli asker kendisi de.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nden. İyi bir abimizdir.
Milliyetçi Hareket Partisi kontenjanından girdi. Evet, çok alt sıralarda kalmış. O yüzden dedim yani dört AK Parti bir M H P yapılacağına ben üç AK Parti bir M H P yapılmasını isterdim. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi iki bin on dokuz yılında da AK Parti'ye destek verdi ve hiçbir şart koşul istemediler.
Evet. Beraber yol yürüyorlar sonuçta. Doğru. Bir Cumhur İttifakı'nın içerideki tam olarak dengeleri biz bilmiyoruz ama biz dışarıdan bir göz olarak biraz daha dediğin gibi üçe bir beklerdik yani.
Evet. Ondan sonra Metin Şimşek. Metin abi AK Parti'nin Torbalı'daki kurucu isimlerinden, yani yirmi birinci sıraya yazılması. Gerçi Metin abi sosyal medya hesabından listeyi paylaşmış, destek istemiş. Kendisi mutludur, memnundur bilemiyorum ama bence hakkı çok daha yukarılarda.
Evet. Tabii yılların verdiği emek olarak görüyorsunuz ama.
Tabii ki uzun yıllardır bu alanda siyasette mutlaka mutlaka kendi hesapları vardır.
Hı? Ama illaki bir şey konuşulmuştur yani Metin abi de kesinlikle.
Gülfidan Yurduseven. Yani bende de yok.
Bende yok.
Şöyle bir zihnimi hatır, hani hafızamı yokluyorum. Muhakkak bir yerde denk gelmişizdir.
İllaki. Tuğba Dobur.
Tuğba Dobur. Dobur.
Hı.
Yok, kendisini ilk defa ismini duydum.
Burçin Zeyberek.
Burçin Hanım'a ben bir baktım. Çünkü birkaç kişi, birkaç kişi Burçin Hanım var da tanışmıyoruz.
Hı, öğretmenmiş.
Umarım bir gün tanışırız.
Tanışırız.
Burçin Hanım'la ilgili beni bugün birkaç kişi aradı.
Hı, ne diye?
Şöyle, şimdi ben de baktım Burçin Hanım'a. Burçin Hanım öğretmen. Yani sosyal medya profilinde, şimdi AK Parti için şey diyoruz ya, muhafazakar bir kesim.
Hı hı.
Yaşantısına dikkat ediyor. Sosyal medya paylaşımlarına dikkat ediyorlar falan.
Hı
Hayır, ben Burçin Hanım'a baktığımda gerçek bir cumhuriyetçi Atatürk kadını gördüm.
hı.
Fotoğraflarındaki, işte sosyal medyasındaki paylaşımı, evet paylaşımları, yani tam böyle cumhuriyetçi aydın Türk kadını profilini gördüm ben Burçin Hanım'da.
O algıyı kıran bir profil değil mi? Hı hı. Hı hı.
Kendisi öğretmen, çok da genç bir kardeşimiz.
Madem hani gençleri siyasete kazandıracağız, ben Burçin Hanım'ı, pardon Burçin hocama da diyeyim, yani bu kardeşimizi ben çok daha üst sıralarda görmek isterdim.
Daha üst sıralardan.
Bu en azından seçmenin algısını da AK Parti'ye karşı değiştirebilirdi. Çünkü ne var İzmir'de? Bir gavur İzmir deyimi var. Bu maalesef değişmiyor.
Evet.
Ben üniversiteyi Giresun'da okudum. İzmir diyordum, gavur İzmir mi diyorlardı. Ya ne gavuru diyordum, bizim memlekette de camiler var, ezan okunuyor diyordum. Yok yok gavur diyorlardı.
Evet.
Ben o yüzden Burçin Hanım'ın bu vitrinde daha ön planda olmasını beklerdim.
Evet. Doğru. Bu arada e, devam etmeden bir hızlıca baktım da bir e, ve İlknur Hanım'a kadar, yani on üçüncü sıraya kadar iki tane kadın meclis üyesi gördüm AK Parti'den. Sonrası Esra Hanım on dördüncü sırada. İhtimali var ama ip üstü dedik. Çok diken üstünden, diken üstüne İlknur Hanım'ı bıraktık çünkü. Ee, ondan sonra mesela Gülfidan Hanım'a kadar hep erkek geliyor. O da yirmi ikinci sıradan. Yani eğer on dördüncü sırayı içeri sokamazsa AK Parti, AK Parti kanadında iki tane kadın meclis üyesi göreceğiz.
Ama şimdi şöyle bir şey, zaten şu anki mevcut belediye meclis üyelerine baktığımızda kadın yok zaten. Yani Cumhuriyet Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sıla Hanım var, Sultan Hanım var.
Evet, o da evet meclis. Evet.
İki kişi var, Sıla İlgi Akaş, Sultan İpekli.
Evet. Buradan da o zaman bir
AK Parti'de de sadece İlknur Demirtaş var. Yani toplam zaten üç kadın var.
ama o zaman buradan da yine bir şeyimiz olsun. Gerçi artık listeler açıklandı ama gelecek yıllara, dönemlere dair daha fazla genç ve daha fazla kadın olmalı listede.
Yani ben bu dönem şimdi Övünç Bey de listelerini açıkladı.
Çok erkeğiz ya. Erkek olarak söylüyorum bunu.
Sadece şimdi şu anki mevcut belediye meclisinde toplam üç kadın var. iki Cumhuriyet Halk Partisi'nde, bir AK Parti'de. Sadece şu an AK Parti'de seçilecek seçilme ihtimali iki kişi kadın olarak.
Evet.
Yani
Yo, ve ben de o yüzden dikkat ettim. Yani bu da bir analizimiz olsun.
evet, Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde de kadınlar var. Onları da yarın değerlendireceğiz. İYİ Parti listelerinde de kadınlar var.
Tabii hepsini değerlendireceğiz.
Hepsinin değerlendirmesini yapacağız.
Ama çok da uzun tutmayalım. Yani hızlıca diğer isimleri de sayalım.
Evet, son olarak Olcay Aydın, Enes Kahraman, Gökçe Nur Çevik.
Olcay Aydın, Enes Kahraman, Gökçe Nur Çevik.
Bu dediğim gibi yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Hı hı. Artık şey gibi bunlar bence.
Bir de
E, oy getirme e, mantığıyla mı, o takımla mı? Ya illa ki karşılığını bulacaktır bu insanlarda.
tabii bunlar da genç genç kardeşlerimiz. Ben siyasete hazırlandırdıklarını düşünüyorum.
Evet, evet. Siyasi kariyerine de bu şekilde C V'lerine yazdılar en azından. Yani geçmiş dönemlerde meclis e, listelerine aday olarak, aday aday olarak girdim deme bir cümlesi kuracaklar.
Evet, bu arada biz programı on on beş dakika <laughs> sürer şeklinde tasarlamıştık.
Kaç dakika oldu bilmiyoruz bu arada.
Bayağı uzun oldu. Umarım izlersiniz. Biz, evet, bizler şeffaf, dürüst, adil bir şekilde, tekrar altını çizerek söylüyorum.
Umarım da beğenirsiniz. Devam edecek.
Kimseye yalakalık yapmadan Saygı, sevgi sınırlarını aşmadan değerlendirmelerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle. Öyle. Torbalı küçük yer zaten. Yine karşılaşacağız. Birlikte çay içeceğiz. Ama biz buradan yani sürekli sizi öven insanlar değil de sizi hem öven hem eleştiren, kendi doğru bildiğine inanan iki genç olarak seslenmek istiyoruz. Sizlerden de yani bizden nasıl saygı görüyorsanız biz de büyüklerimizden aynı şekilde sevgi saygı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Siyaset gelip geçer. Önemli olan samimiyetimiz kaybolmasın.
Evet, siyaset gelip geçer dedim.
Teşekkürler.
Ben de bir Nazım Hikmet'in sözüyle kapatmak istiyorum. Nazım Hikmet'ti yanlış hatırlamıyorsam. Bunu şöyle diyorum.
Doğrusuna bakarız.
Selman Günaydın bir paylaşım yapmış. Okudum. Sanırım biraz bir gönül koymuş. Buradan Selman Bey'e de selam gönderiyorum ve şunu söylüyorum. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.